Sen seç ben oynayayım serisinde top lane'de Shen oynuyorum gün 1. Rakibim Ornn. Burada Kindred yükünü almasın diye Lilia'yı uyandırıyorum ve yükünü aldırmıyoruz. Shen oynarken harita takibinin çok önemli olduğunu fark ettim. Burada bot lane'deki fight'ı takip edip hemen oraya bir ulti kullanıyorum ve sonrasında burada kill'imi alıyorum. Devamında top lane'e giderken mid'e uğruyorum ve buradan da kill'imi alıyorum. Top lane'e 2 kill'le dönüyorum. Burada Lilia'yı görüp güzel bir ulti takibiyle yine fight'a katılıyorum. Lilia ölüyor ama bizim takım gelene kadar tek başına gayet güzel tanklıyorum. Bizim takım geldikten sonra işler daha kolay oluyor. Shen'in bu yönünü çok sevdim. Güzel hasar tanklıyor ve bir anda ölmüyor. Burada yine Lilia'ya attığım güzel bir ultiyle fight'a dahil oluyorum. Shen'de alışamadığım bir durum var. İlk gün 6 maç attım. Yeni yeni alışmaya başlıyorum. O da şu: ultiyle takım arkadaşımın yanına gittiğinde bazen kendimi ayırt edemiyorum. Bu durumu siz de yaşıyor musunuz? Yorumlarda belirtin. Ayrıca sırada oynamamı istediğin hero'yu da yorumlarda belirtebilirsin. Burada fight'ı kazandıktan sonra direkt yaratıklar alıyoruz. Burada yine güzel bir ultiyle geride olan bot lane'imi artık kazanalım şu oyunu diyorum. Oyun başından beri iyi bir harita takibiyle sürekli takıma destek olmaya çalıştım. Burada Ornn'a güzel bir 1v1 atıyoruz. Ornn'un ultisini bildiğim için ikinci E'mi aslında Ornn'un ultisine saklıyorum. Ve burada da ikinci E'mi Ornn'un ultisine kullandığım için ultisini atamıyor. Gerçekten beklemediğim güzel bir hasarı var. Ve burada E sıçra kombosuyla kill'imi alıyorum. Shen'i gerçekten hiç oynamamama rağmen kolay öğrendim. Burada Ornn'a dive attıktan sonra oyunu bitirmeye gidiyoruz. Başka hero'ları oynamamı istiyorsan yorumlarda belirtebilirsin. Videomu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsin. Bay bay.